Bu önemli etkinliğin özellikle de düzenlenmesinde ülkemiz ve kültür sanat camiamız için, ilim, fikir ve edebiyat dünyamız için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Üstadın yalnızca şahsi hatırasını değil, fikri ve edebi külliyatı ile dava şuurunu da tüm ihtişamıyla bugünlere taşıyan vakfımızın her bir mensubunu tebrik ediyorum. Yarın üstadımızın aramızdan ayrılışının 42. yılını idrak edeceğiz. Vefatının üzerinden 42 sene geçmesine rağmen eserleriyle, fikirleriyle, ufku ve mücadele azmiyle bugün bile kitlelere tesir eden, yön veren, yol gösteren Üstad Necip Fazıl'ı bir kez daha rahmetle yad ediyorum. 2023'te ebediyete uğurladığımız ve bu kıymetli serginin ilk tohumlarını eken Mehmet Kısakürek'e de Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Mevla hem üstadımızın hem de mahdumlarının kabirlerini pürnur, mekanlarını inşallah cennet eylesin diyorum. İstanbul gibi tarihiyle, kültürüyle, eşsiz tabii güzellikleriyle göz bebeğimiz olan nadide bir şehirde yaşamanın bahtiyarlığı içindeyiz. İstanbul binlerce yıllık medeniyetimizin köklerini içinde barındıran muhteşem ve muazzam bir çınardır. İstanbul'la ne kadar iftihar etsek azdır. Böyle kadim bir şehrin sakini, hizmetkarı olmaktan şeref duyuyoruz. İstanbul'u farklı yönleriyle anlatan her çalışmayı takdirle karşılıyoruz. Canım İstanbul. Böyle bir serginin gerek teknik imkanları gerekse mühtevası bakımından son derece başarılı bulduğumu burada özellikle ifade etmek istiyorum. Yapay zeka ve ses klonlama gibi pek çok dijital yeniliğin kullanıldığı sergiyle bir yandan üstadın mısraları eşliğinde tarihi İstanbul manzaraları seyredilirken diğer yandan maziye yakinen şahitlik edilecek.
Sergiyi ziyaret eden vatandaşlarımız hem rahmetli Necip Fazıl'ın hem de merhum Mehmet Kısakürek'in hatıralarını ileri teknolojinin sunduğu imkanlarla kendi seslerinden dinleyebilecek. Üstada yöneltilen sorular yine üstadın kendi sesiyle, o kendine has üslubu ile cevaplanacak. Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar, onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. Bu mısraları İstanbul'a, zihnimize, kalbimize nakşeden üstadın ve kıymetli oğullarının ruhu inşallah bu sergiyle bir kez daha şadkam olacak diye ümit ediyorum. Bu güzel ve anlamlı etkinliğin hepimiz için hayırlar getirmesini diliyor. Emeği geçen herkese tekrar şükranlarımı sunuyorum. Kıymetli misafirler, değerli dostlar, şu gerçeği evvela sizlerle paylaşmak arzusundayım. Milletlerin kıymeti, zenginliği, derinliği, tarih ve medeniyete yaptıkları katkılar kadar sinesinden çıkardıkları yazarlarla, şairlerle, ilim ve tefekkür insanlarıyla mizana vurulur. Eserleriyle, düşünceleriyle, geleceğe bıraktıkları izlerle bu insanlar aynı zamanda necip olma hasletini, yani asaleti de bünyelerinde taşır. Bu bakımdan asalet yalnızca milletlere has bir vasıf değildir. Fikrin ve şahsiyetin de bir asaleti vardır. İşte Necip ismiyle müsemma olan üstad bu asilliğin, bu yüksek fikri mertebenin en mümtaz hamillerinden biridir. O sindirilmiş, ürkütülmüş, bastırılmış, bilhassa tek parti döneminde faşizmin her türlüsüne muhatap olmuş bir milletin kendisine gelmesini, asaletini tekrar hatırlamasını, yeniden özgüven kazanmasını sağlamıştır. Merhum Necip Fazıl şiirleriyle, nesirleriyle, tekmil eserleriyle daima ötelerin, ferdaların, bir anlamda Sidretül Münteha'nın peşinde olmuştur.
Üstadın sezişi, duyuşu, hissiyatı ve meselelere hakimiyeti onu muasır ve muarızlarından hep farklı kılmıştır. Zekasının keskinliğini, sözünün sarahatini, kalemiyle, kelamıyla, dava ve iddiasıyla ortaya koydu. Şiirlerinde zaman ve mekanı eşya ve insanla terkip etti. Mistik bir ürpertiyle birleştirdi. Ferdi ve toplumu birbirinden hiçbir zaman ayırmadı. Şu hususu da özellikle ifade etmek durumundayım. Üstadın nazarında cemiyetin rüyası olan şiir, duygu ve düşüncenin biri ötekini boğmadan, gölgede bırakmadan uyum içinde bir araya getirdiği sanatın adıydı. O ince olduğu kadar rafine, girift olduğu kadar naif bir dille geçmişi omuzlayıp geleceğe seslendi. Bu noktayı nazar üstadın İstanbul'a bakışını da etkilemiştir. Kendisine Sultan-ı Şuara ünvanının verildiği toplantıda tam 45 yıl önce şu cümleleri kurmuştur. Yunus Emre de maverai hasret, Fuzuli'de beşeri rikkat, Baki'de sultani haşmet, Nefi'de hamasi belagat, Nedim'de garami hassasiyet, Şeyh Galip'te bedi zarafet ve hepsinde teker teker bu kıymetlerin hepsi, bunlar alacakaranlıkta İstanbul'a bakarken kubbe ve minare şeklindeki silüetlerini gördüğümüz devlerdir. Metafizik temel üstünde fizik, plastik ve ideolojik nakışlarını abideleştirmiş bir devleti ebed müddetin edebiyattaki işaretçileridir. Evet, ona göre eser vermenin ilk şartı fikrin çilesini çekmekti. Çileye talip olmadan sahili selamete varılamaz. Nefsin hırslarına gem vurulamaz. İnsanın anlam arayışı nihayet bulamazdı. Üstad son nefesine kadar hep bunun kavgasını verdi. Çile, tıpkı mücadele gibi hayatından hiç eksik olmadı.
Hafızalarımıza kazınan Çile şiirinde Üstad bu hususu bakınız nasıl dile getiriyor. Akrep nokta nokta ruhumu sokmuş. Mevsimden mevsime girdim böylece. Gördüm ki ateşte cımbız da yokmuş. Fikir çilesinden büyük işkence. Kıymetli dostlar, Üstad Necip Fazıl büyük bir şair ve mütefekkir olmanın yanı sıra büyük bir mefkurenin mihmandarlığını, Büyük Doğu davasının sancaktarlığını yapan bir aksiyon adamıydı. Kurduğu cemiyetle Anadolu'yu adım adım gezdi. Gençlerle bir araya geldi. Bir iman merkezi etrafında toplananlar olarak tarif ettiği milletimizi ruh kökleriyle yeniden buluşturmak için ömrü boyunca çalıştı, didindi, cehdetti. Tabii bu kutlu yürüyüşte devrin kibir abidelerinin de radarına girdi, sayısız takibata uğradı, zindanlara atıldı, dergileri toplatıldı. Fakat Üstad hiçbir zaman korkmadı, yılmadı, yeise kapılmadı. Ön ve ard, sağ ve sol, bin yolda yol, bu yol emir. Öl yahut ol, ne bir harf ne kelam, esselam, esselam nidalarıyla istikametten bir an olsun ayrılmadı. Onun rahle-i tedrisinden geçen herkes kendisinde köklü bir mazinin, yüklü bir medeniyetin, paha biçilmez bir mirasın mücevherlerini görmüştür. Onunla yoldaşlık edenler ilimle, bilgiyle, şuurla mücehhez olmuşlardır. Elbette bir dava adamı olarak üstadın en büyük hayali kim var diye seslenildiğinde sağına soluna bakmadan ben varım diye ortaya çıkacak bir gençliğin yetişmesiydi. Necip Fazıl'ın yetişmesi için ömrünü vakfettiği gençlik, zalime Yavuz, mazluma Yunus olan özgüven ve vicdan sahibi bir gençlikti.
Şunu büyük bir memnuniyetle söylemek isterim ki üstadın çektiği çilelerin hiçbiri boşa gitmemiş, ektiği bütün tohumlar çiçek açmış, filiz vermiş, hamdolsun meyveye durmuştur. Türk milletini ruh kökünden koparmak isteyenler rahatsız olsalar da bugün diline, dinine, milli ve manevi değerlerine sahip çıkan bir gençlik var. Bugün tarihini bilen, köklerine inen, milli kimliğini tüm veçeleriyle idrak eden bir gençlik var. Bugün geçmişten aldığı ruh ve mirası geleceğe aktarma kararlılığına sahip cesur ve vakur bir gençlik var. Türkiye yüzyılının kilometre taşları hamdolsun işte bu gençliğin azmiyle, eserleriyle, çalışmalarıyla ve vizyonuyla tek tek yerlerine oturtuluyor. Bilimden kültür ve sanata, savunma sanayinden diplomasiye, sivil toplum ve iş dünyasından siyasete bu gençlik müessir ve muteber Türkiye'nin geleceğini inşa ediyor. Biz de eserlerimizle, hizmetlerimizle, projelerimizle bu gençliğin önündeki engelleri ortadan kaldırmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Bugüne kadarki en büyük eserimizi, yani terörsüz Türkiye'yi inşallah yakın zamanda çok sağlam bir temel üzerinde yükselteceğiz. Tıpkı merhum üstadımız gibi bu eseri de bu ülkenin gençlerine emanet edeceğiz. Huzurun, refahın, istikrarın olduğu aydınlık geleceğe hep beraber ilerleyeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle Bir Şiir, Bir Hayat Canım İstanbul sergisinin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Rabbim bizleri büyük bir tutkuyla bağlı olduğumuz İstanbul'a hizmet etmekten, bu aziz şehir için eser ve hizmet üretmekten alıkoymasın diyorum. Güzel bir hatırası var. O da hakimin üstada laf attığı bir anda nedir bu? Devamlı seninle böyle karşı karşıya mı olacağız deyince üstadın cevabı çok manidardır.
Siz burada hancı, ben de yolcu oldukça ben bu hana da çok uğrarım. Evet, bu mesele han ve yolcu meselesi. Birileri hancı, bizler de yolcu oldukça biz bu hana çok uğrarız. Sergiyi tertip eden Necip Fazıl Kısakürek Kültür ve Araştırma Vakfımıza, destekleyen Kültür Bakanlığımıza, Halkbank ve Türk Telekom ailemize yürekten teşekkür ediyorum. Üstadın aziz hatırasını, fikir ve sanat müktesebatını yaşatan, bugünlere taşıyan her bir kardeşime kalpten şükranlarımı sunuyorum. Sizlere merhum üstadımızın bizim de duygularımıza tercüman olan şu eşsiz mısralarıyla veda etmek istiyorum. Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey, hava, renk, eda, iklim, o benim zaman, mekan aşıp geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yaldız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. Denizle toprak yalnız onda ermiş visale ve kavuşmuş rüyalar onda, onda misale. İstanbul benim canım, vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul. Tekrar görüşebilmek temennisiyle sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanım, efendim hitaplarınız için Zat-ı devletlerimize şükranlarımızı sunuyoruz. Yüksek müsaadelerinize bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz efendim sizi. Uygun bulmanız halinde, arzu etmeniz halinde kürsünün önünde efendim misafir edeceğiz. Hediye takdimi ve aile fotoğrafı için. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitapları için teşekkür ediyoruz. Bu bölümde Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'u da Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere sahneye davet ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza hediyelerini takdim etmek üzere Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in hayatta olan tek oğlu Sayın Osman Kısakürek'i ve Kısakürek ailesinin değerli bireylerini alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Kısakürek ailesinin değerli bireyleri de geldiler. Sayın Cumhurbaşkanımıza özel hazırlanmış lacivert süet dokulu ve gümüş yaldızlı Ay ve Güneş Ezelden İki İstanbulludur isimli Üstadın fotoğrafları ve İstanbul yazılarıyla hazırlanmış özel bir derleme takdim ediliyor. Yine bu bilgiyi hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem siz değerli konuklarımızla paylaşmak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, şimdi müsaadeniz olursa aile fotoğrafını genişleteceğiz. Sayın Bakanlarımızı, Sayın Valimizi, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın önceki dönem bakanlarımızı, Sayın AK Parti Genel Başkan Yardımcılarını, Sayın AK Parti İstanbul İl Başkanı'nı sahneye davet ediyorum. Buyurun. Büyük şair, mütefekkir Üstad Necip Fazıl Kısakürek'i andık. Onun çok sevdiği şehir İstanbul'daydık. Bir Şiir Bir Hayat Canım İstanbul programında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle gerçekleşen bu programda sizlerle bir arada olmanın mutluluğunu ve sevincini yaşıyoruz. Güçlü alkışlarınız bir kez daha bu güzel kareyle birlikte programımızın sonuna geliyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı saygıyla uğurluyoruz.